Perşembe günü şehrimizin gururu Sivasspor'umuzun Avrupa Ligi'nde rövanş maçı var. İnşallah Sivasspor bugüne kadar olduğu gibi Perşembe günü de şehrimizi ve ülkemiz futbolunu en iyi şekilde temsil edecek şekilde sahaya çıkıp mücadelesini verecek. Biz bu konuda gerek yönetimimize, gerek hocamıza, teknik heyete, gerekse futbolcularımıza güveniyoruz. Tabii burada 12. adam olarak da şehrimize büyük görev düşüyor. Bizler her zaman olduğu gibi Sivas olarak, Sivasspor sevdalıları olarak, yiğidolar olarak aslında her maçta hiçbir bahaneye, hiçbir mazerete sığınmadan şehrimizin en büyük markası, değeri Sivasspor'umuza her şart altında destek vermemiz gerekiyor. Biz bu önemli Avrupa Ligi maçı öncesinde şehirdeki tüm bahaneleri, tüm mazeretleri ortadan kaldırıp böyle önemli bir maçta Yiğidoların tam kapasite sahaya, stadyuma gelip Sivasspor'u desteklemeleri adına yönetimimizle, teknik heyetimizle görüştükten sonra biletleri Sivas Belediyesi olarak tamamını biz alarak maça gelmek isteyen tüm hemşerilerimizi maça davet etmek üzere huzurlarınızdayız. Sivas Belediyesi olarak bugünden itibaren tüm biletleri tarafımızca satın alınmış olup maça gitmek isteyen tüm taraftarlarımız galiba kağıt bilet olarak satışa sunulacak.
Başarılı olmak istiyorsak bir tek futbol takımıyla, yönetimle olacak iş değil bu. Bir bütün olmak gerekiyor. Bu bütünlüğün içinde de en büyük taraftar gelir. Onun için de taraftar ne kadar çok olursa, ne kadar çok iyi şekilde destek verirse o derecede daha farklı olur. Örneğin biz Malmö'de oynadığımızda Malmö'de müthiş bir taraftar desteğiyle oynadı Malmö. Gerçekten taraftarlar müthiş bir destek verdiler ve bize baskı kurabiliyorlar. Biz de aynısını zaten bundan önce yaptık. İşte Alanya maçında en son finale kalmak için oynadığımız maçta mükemmel bir taraftar vardı. Bunda yine başkanımızın çok büyük katkıları oldu aynı şekilde.
Bu maçta da şöyle kağıt bilet başkan hepsini aldı sağ olsun. Burada isim, soyad, TC de inşallah olmayacak. Onun için çok sade ve net şekilde herkesin gelmesini rica ediyoruz. Başkanımıza ve belediyemize tekrar teşekkür ediyoruz.